Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Ee, daha önceden bir ya da iki bölüm e, oyun kanalımızda çekmiştik arkadaşlar. Artık oraya da videolar gelmeyecek. Artık bu kanalda karışık videolar çektiğimiz için arkadaşlar eğlence artı e, oyun çekiyoruz artık arkadaşlar. Ee, o yüzden buradan devam edeceğiz Stumble Guys olarak arkadaşlar. Şimdi burada bir Game Pass'imiz varmış. Bunu bir deneyelim. Ee, ne diyor? elli. Bu dalgıcı alabilirmişiz elliye. Şimdi bir çarkı çevirelim. Bakalım ne geliyor. Güzel bir şey gelsin de. Sıradan geldi. Yaşlı amca geldi ya. Neyse biz e, bunu destansı bu tamam yirmi tavşan, bir dakika. Şunu ben bir alayım arkadaşlar. Şunu bir alalım. Güzel. Tamam. Şimdi burada bir tane daha bir şey diyordu. Bakalım nereye eksi yapmışız burayı. elli. Mücevher. Bunu da bir alalım. elli. Tamam. Bunu da aldık. Bunu da bir gücümüzü de arttıralım böyle. Ee, para istiyor. Mesela bunu alamıyoruz işte, yapacak bir şey yok. Ee, şu ücretsiz ücretsiz ödüller diyor. Dur bakalım bir ödül alalım da sonra bir bir tur açacağım. Ücretsiz. <clears throat> Çevir abi. Bakalım ne gelecek. Çeviriyoruz. Abi para mara gelsin ya. Uf, destansı geldi. <clears throat> Şimdi onu biz aldık büyük ihtimalle de. Ee, başka başka başka. Burada mücevher. Mesela burada işimiz yok. Şimdi biz bir tura başlayalım arkadaşlar. Bir oyna diyelim. <clears throat> Bir oyna diyelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar. Bakalım hangi harita gelecek bize.
Seçiyoruz. Ah, bu biraz zor işte. Bu harita biraz zor. Ben bunu biliyorum ya. Ha, gelmedi. Tamam. Kanun haritası bu galiba, değil mi? Kanun muydu bu? Ya ne ara başladı abi? Geri say sayma yok muydu? Oğlum bir dur. Dur sakın sakın sakın. Hadi gelin. Gel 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 abi. Gel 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 gel. on birinci olarak girdik arkadaşlar. Ama birden hızla geldikleri için tur bitti zaten. Bitti arkadaşlar, bitti. Maalesef altı kişi kaldı orada. Yiğit otuz ikiden on altı kişiye. Yarısı gitti arkadaşlar. Yarısı gitti resmen. on altı kişi gitti. on altı kişi kaldı. Yarısı gitti. Devam. Devam. Biz neredeyiz abi? Ha, biz oradayız. Ha. Ben daire içine almışımdır arkadaşlar. Beni görmüşsünüzdür. Daire içine ben almışımdır orayı. Daha net siz göreceksiniz. Benim ekranım daha farklı. Size daha güzeli gelecek arkadaşlar ekran olarak. Yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Ah, ne vuruyorsun? Vurmayın, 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 vurmayın. Ah, vurma. Yine vurdu. Vurma, vurma bana. elli milyon tane vur, vurursunuz gari. Lan niye vurdun? Yetişemedik. Tamam, çabuk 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 çabuk. Tamam. Tamam. Hadi. Gel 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 abi, gel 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 gel. dört beş. altıncı olalım da. Bir de birden geçerler. Hadi abi, muz düştü. Bu da düştü. Bu burada tıkanmış. O da gitmiş. Yapamadın. Heh, sekizinci kişi de son olarak gördüğünüz gireni de arkadaşlar. Tebrik ediyoruz.
on dört kişi gitti arkadaşlar. Şey sekiz kişi gitti pardon, on altı kişi gitti değil mi? sekiz kişi elendi. Gene biz yuhu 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 yapıyoruz. Siz daha net göreceksiniz dediğim gibi. Ben burada zor görüyorum ama siz daha güzel göreceksiniz bizim nerede olduğumuzu, konumumuzu. Şimdi Pitfall. Yol düşüşü. Yanlış yola basarsak aşağı düşeceğiz. Siz bir bulun doğru yolu da. Düz. Bir daha düz aynen. Kesin bir daha düz. Düz mü değil. Çapraz. Abi bir kişi kazanıyordu değil mi bunda? Git hadi git git. Hadi bul yolu. Hadi. Hadi. Ne oldu, gidemiyorsun? Hadi abi bul. Şimdi ben bir şansı açarsam ve şansa da ölürsem çok üzülürüm. Hadi. Hadi. Artistlenmeyin hadi. Hadi abi. Hayır. Ah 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 be. Birinciliği son anda kaçırdım abi. Orayı da zıplasaydım direkt geçiyordum abi. Birincilik kaçtı ya. Üf abi. Birinciliği kaçırdım abi ya. Ah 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 ah. En azından seviyemiz bir kademe yükseldi. Ah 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 ah. Abi bir daha oynayacağız. Bir daha oynayacağız. Abi neydi o? Orayı ben güzel atlasaydım kesin birinci oluyorduk arkadaşlar ya. Risk aldım ama. Hızlı davrandım ve aşağı hop düştük. Son anda valla birincilik kaçtı arkadaşlar. Ya açıl artık ya. Açıl artık. Açıl ya. Geç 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 geç. Geç geç geç. Hiç uğraşamayacağım. Aç aç abi kapıları.
Tamam. Bunlar sıkıntı. Bunlar sıkıntı. Sıkıntı bunlar. Na, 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 na. Öldük galiba gene, dur. Tamam. Ya atma beni, niye aşağı atıyorsun? Garajınız ne ya? Patır patır döküldüler. Tamam çabuk. Şöyle biraz oyalanayım da. Hah, geçeyim. Ah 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 ah. Oh, on dördüncü girdim. Az daha gene kaybediyorduk arkadaşlar. Problem değil. Geçtik. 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 Güzel. Ben bir kendimi görsem. Göremedim. Ama siz göreceksiniz. Ben de şu an yeni gördüm arkadaşlar. İlk sütundayız. İlk sütunun en arkasındayız. Bu ne? Spin go round. Dönen round haritası. Dönen etap yani. Ah be abi. Zor. Bu zor. Bir dakika dur. Sakin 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 sakin. Tamam tamam tamam. Geçtik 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 geçtik. Yumruğu yedik bir tane. Bir tane. Vurdu gene. Bir dakika. Abi şurayı bir tutturamadım ki. Adamlar vuruyor bize. Biz ne yapalım? Hah, attı, iyi oldu. Yoksa ben geçemezdim orayı. Abi gene tutturamadım. Şu atlamayı ben niye tutturamıyorum ki? Abi. Attı vallahi attı. Şansa geçtim arkadaşlar. Vallahi billahi şansa geçtim ya. Böyle bir şey yok ya. Geç artık. Geç geç, sen de geç artık. Heh. Ölüyorsun zaten. Heh, o sonuncuyu da gördünüz, geçti. Bitti. Bu kadar. Abi gene son anda <laughs> bitiş çizgisine giremiyorduk yine. yine. sekiz kişi kaldık. Güzel. Güzel güzel güzel. Hadi bakalım.
Çabuk lan zıplasana. Çok hızlı. Bu hız ne? Ne saçma bir şey abi bu ya. Çok saçma. Biz burayı kaybettik bu arada da. Abi yürü artık, yürü ya. Bu o kadar saçma bir şey ki. Hmm. Belliydi zaten, kazanamayacağımız belliydi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla uzatmayalım. Ama birinciliği kaçırdık arkadaşlar ya. Son anda da olsa kaçırdık. Maalesef. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyleydi oyun. Evet, gene kazandığımız etaplarda bazı ödüllerimiz vardı. Onları alalım. Tamam arkadaşlar. Bu, bu bölümlükte bugün e, bugünlük bitirelim arkadaşlar. E, bir sonraki bölümde şu görev kutusu, kutusu var. Görev kutuları. Bunu tamamlamışız. Bunu alalım biz şimdi. Bunu da tamamlamışız. Bunu da alalım. E bunu da tamamlamışız. Bunu da alalım. Hazır görevleri de zaten istemeyerek de olsa halletmişiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.